Komutanım, komutanım. Rejim kontrolündeki bölgeye girmek üzereyiz komutanım.
Kılıç! Kılıç! Bundan sonra tek bir iz bile bırakmayacağız. İzimizi belli etmeyeceğiz. Daha hızlı, daha görünmez olacağız, anlaşıldı mı? Hadi Kılıç. Hadi. Burayı hızlı geçeceğiz, hadi. Allah kahretsin.
Türk askeri, sizin burada ne işiniz var? Burada olmanız yasak. Hemen geri dönün.
Askerlerimiz bu bölgede alıkonuldu. Onları almaya geldik. Çekilin, devam edelim.
Hemen geri dönün. Derhal. Ya hemen geri dönersiniz ya da resmi birimlere bilgi geçerim. Sonuçlarına katlanırsınız.
Biz buradan geçeceğiz ve komutanlarımızı alacağız. Anladın mı?
Astsubay İlhan Yazır. Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Kutalmış Paşa.
Üsteğmen Batur Gökbudak, emredin komutanım.
Üsteğmenim, Simon'un Kopuz Albayı ve Bozkurt Yüzbaşı'yı aldığını değerlendiriyoruz. Yüzbaşı Bozok da onların peşine tek başına düştü.
Komutanım ama bu...
Beni iyi dinle Üsteğmenim. Onlar şu anda rejim bölgesindeler. Ben bunun için gerekli işleri yapacağım ama benim oraya takviye birlik göndermek gibi bir ihtimalim yok. Şimdi siz kılıç timi olarak oraya geçeceksiniz ve ne olursa olsun onlara ulaşacaksınız.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardım etsin.
Sağ olun komutanım. Kopuz Albay'la Haydar Yüzbaşı bu Simon denen şerefsizin eline düşmüş.
Ne?
Kağan Yüzbaşı da peşlerinde tek başına.
Allah kahretsin ya. Nasıl bir gündür bu? Nasıl bir gündür?
Komutanım felaket bir gün yaşıyoruz şu anda.
Kabus gibi ya.
Ulan birer birer dağılıyoruz ya. Birer birer dağılıyoruz.
Toparlanacağız gözüm. Toparlanacağız. Kılıç, mola vermeye bile vaktimiz yok. Durmuyoruz, duraklamıyoruz. Gidip onları alacağız. Bu arada bu bölgede bu bölücü terör örgütünün unsurları çok etkin. Herkes çok dikkat etsin, tamam?
Anlaşıldı komutanım.
Hadi Kılıç, uçalım.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç, Kılıç yerinde kal Kılıç.
Saat 12 yönü 100 metre. Ulan iti ançomağı hazırla işte.
Komutanım, peki şimdi ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz?
Komutanım.
Tepenin çevresine mi dolaşsak?
Komutanım o şekilde en az 3 saat kaybederiz.
O da doğru.
Yok. Bunlar yemek molasındalar. Fazla kalmazlar. Riske giremeyiz çünkü arkasında ne olduğunu bilmiyoruz. Bekleyeceğiz biraz.
Hadi komutanım. Hadi dalalım şunları artık ya.
Demir, sakin.
Komutanım bence de dalalım. Bir an evvel dalalım komutanım.
Başçavuşum duyuyorsun değil mi? Duydum, duydum. Hastane kaçağı da konuştu. Ya astsubayım, senin o kolun dalmaya müsait mi acaba?
Komutanım kolum gayet iyi.
İyi, maşallah o zaman.
Yeter lan.
Selçuk yerine geç.
Selçuk ne yapıyorsun? Selçuk yat!
Böyle yetişemeyeceğiz.
Selçuk!
Gözüm.
Komutanım.
Dur.
Esker var esker.
Allah kahretsin Selçuk.
Ben bunların keyfini bekleyemeyeceğim komutanım.
Ben sana hesabını sonra soracağım Selçuk. Hadi bakalım.
Bir bitmediniz lan. Bir bitmediniz.
Vallahi çok iyi oldu böyle komutanım.
Komutanım bence de böyle çok iyi oldu. Diğer türlü onların keyfini beklemek zorunda kalacaktık.
Ha. Keyif diyorsunuz ha?
Ulan biriniz bak biriniz bir tane çizik alın. Ben o zaman göstereceğim size keyif ne demekmiş. Yerden taş sekip değilse bak yerden diyorum. O taş sekip değilse o zaman canınızı okuyacağım sizin. Yakacağım çıranızı söyleyeyim. Herkes kendine dikkat etsin ha.
Vallahi öyle demeyin komutanım. Bence Selçuk abi en iyisini yaptı.
Çeneniz çalışmasın, gözünüzü dört açın.
Komutanım, ben de kızacaktım da.
Heh.
Böylesi hiç fena olmadı, iyi oldu.
Yok artık teminim ya. Sen de mi uyuyorsun bunlara?
Sağ taraf bende komutanım.
Sol tarafta bende.
Komutanım, siz de dünden razıymışsınız ha.
Ya başçavuşum, başlatık artık bari hızlı hızlı bitirelim diyorum ben de.
Yetişeceğiz onlara. Kağan Yüzbaşı'ya, Haydar Yüzbaşı'ya, Kopuz Albay'a. Yetişeceğiz. Kurtaracağız onları komutanım.
Tabii ki yetişeceğiz Selçuk. Tabii ki yetişeceğiz. Komutanlarımızı o şerefsizlerin elinden alacağız. Alacağız.
Sizin Allah'ınıza kurban be. Sizin Allah'ınıza kurban be.
Selçuk.
Bittiler komutanım, temiz.
İyi. Elinize sağlık Kılıç. Vallahi güzel temizlik oldu. <laughs> Hadi durmuyoruz. Yola devam. Haydi.
Komutanım. Komutanım. Yörük. Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Komutanım. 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 Komutanım iyi misiniz? Komutanım.
Aa, iyiyim. İyiyim evlat.
Komutanım bacağınız. Komutanım. Ayağınızı oynatabiliyor musunuz komutanım?
Emin değilim.
Tamam komutanım, kaldıracağız bunu. Komutanım. Komutanım üç deyince. 1, 2, 3, 10.
İyi misiniz komutanım?
İyi.
Oynuyor mu ayağınız komutanım?
Evet, parmaklarımı oynatabiliyorum. Ezik sadece herhalde. Haydar.
Tamam komutanım.
Haydar nerede?
Bakacağım komutanım. Onu bulacağım. Komutanım siz burada durun.
Sen Haydar'a bak hadi, zaman kaybetme.
Tamam komutanım. Tamam. Yörük. Lan Yörük. Allah'ım yardım et. Yörük. Yörük. Lan. Allah'ım. Yok lan. Yörük. Allah'ım. İnşallah bir şey yoktur. Yörük. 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 Lan Yörük. Yörük. Aa, lan. Ödüm patlattın lan.
Bozuk baba.
İyi misin?
Ne oluyor ya?
İyi misin oğlum?
Yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
Allah. Oh. Kolum da kopmamış. Oh. İyi son anda atladık.
Aynen kefeni yırttık.
Yemin ediyorum helikopterden atladım, uçaktan atladım. Arabadan da atladık, tamam oldu. Kopuz baba nerede? Yaşıyor değil mi?
Kopuz Albay iyi. Bacağında biraz sıkıntı var ama hallolur. Sen iyi misin? Kalkabiliyorsan gidelim yanına hadi. Ha? İyiyim, iyi mi? Hadi gel. Ha, pardon. Gel. Gel yavaş, Kopuz babanın yanına gidelim hadi. Sus sus sorma gel. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Kırık yok.
Komutanım Yörük iyi.
Ah iyi.
Oh. Sonunda. Haydar.
Komutanım, iyi misiniz?
İyi. Sen nasılsın?
Ufak bir sıyrık komutanım. Ama buna da şükür yani.
Öyle. Öyle.
Şebeke yok. Komutanım sizin telefon.
Ah. Acı. Hayır, bende de sinyal yok.
Yörük.
Kaput.
Ben çantalara bakacağım. Hadi Yörük. Şu sırtındaki nasıl? Şunu şunu. Benim çantada sağlık kiti var. Ön gözde Yörük, ön gözde. Komutanım, uydu.
En son saldırıya uğradığımızda ben değil uydu telefonu. Karargahla konuşuyordum. Ama ikinci roket çok yakınımıza düştü. Çok şiddetli sarsıldık. O sırada elimden uçtu. Yakınlarda olmalı.
Komutanım ben gidip uyduyu bulacağım.
Emin misin evlat?
Komutanım, karargahla bir an önce iletişime geçmek zorundayız. Sonuçta saldırıya uğradığımızı biliyorlar ama sağ olduğumuzu bilmiyorlar.
Haklısın evlat.
Buranın net koordinatlarını bildirmemiz lazım. Bu şerefsizler tekrar saldırıya geçebilir.
Haklısın da evlat.
Komutanım ben bir an önce gidip uyduyu bulayım.
İyi de Bozok Baba, bu samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Son roketin isabet ettiği yerden yani en aşağı 2 kilometre güneydeyiz. Nasıl bulacaksın?
Yörük uyduyu bulmak zorundayım. Komutanın bu halde yürümesi imkansız. Bu şerefsizler tekrar saldırabilirler. Bir an önce koordinatları geçip buradan çıkmamız lazım.
Tamam evlat. Yalnız çok dikkatli ol.
Emredersiniz.
Bozok Baba GPS'i aldın mı?
Aldım Yörük, aldım.
Yörük. Ben silahımı aldım. Diğerleri sizde, çantalarda. Komutan sana emanet.
Burası bende, sen merak etme. Tek parça.
Komutanım. Hadi bakalım.
Komutanım, şu adrenalini yapayım. Buradan gidelim.
Evet, daha korunaklı bir yere geçsek iyi olur. Burada çok açıktayız. Hadi bakalım. Tamam, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.